Arkadaşlar herkese selam. Biliyorum ki 2 senedir alıştık karavan videoları, karavan videoları. Evet, ama bunun yanında çok yazanlar oldu. Araba videolarını niye bıraktın? Araba videoları neden çekmiyorsun diye. Ben de buna karşılık sağ olsun Bünyamin kardeşim var. Abi dedi, elimde dedi çok güzel dedi. Orijinal dedi bir araba var. Gerçekten anlatınca, inceleyince göreceksiniz. Abi dedi gel dedi, bunun dedi bir videosunu çekelim. Zaten yorumlar geliyordu. Ben de dedim bari bu yorumlar gelmişken bir start verelim. Karavan videolarının arasına da araba videolarımızı da ekleyelim. Başlayalım. Aracımız bu arada satılık arkadaşlar. Eğer ki beğenirseniz, ihtiyacınız olursa arabayı alabilirsiniz de. Ben şimdi videoya başlıyorum. Arabayı şöyle detaylı size bir anlatayım. Ondan sonra Bünyamin kardeşimle de sizi tekrar tanıştıracağım. Zaten daha önceki videolardan da tanıyorsunuz aslında. Tanıyınca tamam bu arkadaşı tanıyoruz diyeceksiniz. Evet. Şimdi araca başlayalım. Arkadaşlar 2005 model Doblo. Aracın sadece sağ çamurluk ve kaput değişen. Onun dışında arabada logosundan da anlayacağınız üzere bakın araç gerçekten orijinal ve şöyle bir dışını gezelim. Araç pırıl pırıl. Bu arada yanda sürgülü kapımız yok. Sürgülü kapımız sadece burada var. Birazdan size içinin detaylarını da göstereceğim. Ya arkadaşlar gerçekten araba pırıl pırıl ve araba 167 binde. Kilometre olarak da orijinal. Birazdan arabayı çalıştıracağım. Motoruna bakacağız. Yağ çubuğunu çekeceğiz. Üstteki yağ dolumunun olduğu yerdeki kapağı da açacağız. Bakacağız üfleme var mı yok mu göstereceğiz. Tabii ki bu benim yapmamla olmuyor. Siz bu arabayı beğeniyorsanız bu aracı alacaksınız. Ekspere götüreceksiniz. İsterseniz baktıracaksınız. Ha, ben götürmem diyorsanız da tamamen bu size kalmış bir şey. Şimdi şöyle bir aracın etrafını dönelim. Tavanını da bir gösterelim. Şu anda kameramanım <laughs> Bünyamin kardeşim. Şöyle arkadaşlar gerçekten arabada kusur yok. Sadece bakın küçük bir iki yerinde şöyle gösterelim. Güneş yanığı yani vernik yanığı var. Bakın biri burada. Yaklaştıralım kamerayı şöyle. Bakın biri burada. Diğeri de şurada arkadaşlar. Şuraya kadar geliyor. Şimdi bunları normalde yapıyorlar. Onarıyorsunuz bu verniği kaldırıyorlar. Boya cildi gibi çıkıyor. İşte pasta, polişte bu iş bitiyor. Yanan boya değil arkadaşlar, vernik. Şimdi onu karıştıran arkadaşlar da var. Yanan boya olmuyor. O verniği kaldırdığınızda boyanız cam gibi çıkıyor arkadaşlar. Şöyle araca bir başlayalım. Arka bagajdan başlayalım. Gene standardı bozmayalım. Şöyle gösterelim. Şimdi bagajımız gördüğünüz gibi Halısına varana kadar orijinal. Şurada gördüğünüz panzotu dahi yerinde duruyor. Şöyle içini bir gezdirelim. Bakın şöyle görüyorsunuz. Buralarda kolon yerleri var. Bunların içinde kolon var mı bu arada?
Ben var diye biliyorum.
Evet, yani sesini açtığımızda ama telif yemememiz lazım.
Birazdan çalıştırır bakarız.
Bakarız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkası bu şekilde. Araç gayet temiz. Şurada aydınlatma lambamız var. Bilginiz olsun. Bu arada çalışmayan aksamı yok. Her şey çalışıyor ve aracımız klimalı. Onu da birazdan göstereceğiz. Şöyle arkayı gösterdik. Yerlerine de oturuyor. Şıkır şıkır, sıkıntı yok. Evet. Buradan da tutma yerimiz var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şuradaki de pardon. Bakın cilli gibi. Hiçbir sıkıntısı yok. Evet. Şimdi şöyle kapağımızı kapatalım. Bu tarafta 1.3 Multijet.
1.3 Multijet bu arada aracın.
Evet. Şöyle bu camlarımız kelebek arkadaşlar. Bunu kelebek olarak açıyoruz.
Kelebek olarak.
Hemen şöyle yanlara gelelim. Bakın ben şimdi içeriye doğru geçiyorum. Size şöyle baş ve diz mesafesini göstereyim. Şimdi bu aslında bu kadar geride değil. Bu aparatı taktığımız için şimdi birazdan buraya kamera koyacağız. Bunu buraya taktığımız için bu koltuk biraz geri geldi. Normalde alan zaten geniş. Ön tarafı göstereceğim birazdan. Arkadaşlar zaten Doblo'ları biliyorsunuz. Ben daha önce de Doblo videosu çektim. Bu araç da yüksek. Artık bunlar bizim hani bizim şöyle söyleyeyim, efsane kasa dediğimiz Doblo'lar. Artık bunlar tarih ilerledikçe böyle kendini ne denir ona, efsaneye bırakıyor aslında. Klasiğe bırakıyor. Evet. Şimdi bakın burada şöyle kamerayı yaklaştıralım. Şurada cebimiz var arkadaşlar. Burada cebimiz var. Camımızı da şuradan bu şekilde açıyoruz. Bu şekilde de kapatıyorsunuz. Aynı şekilde bu tarafta da o camdan mevcut. 3 adet başlığımız var. Bu koltuklarımız yatıyor. Bilginiz olsun. Katlanıyor aynı zamanda. Katlandığında burası kocaman bir bagaj oluyor. Burada bir sürü eşyanızı taşıyabilirsiniz. Evet. Şimdi arka ile ilgili emniyet kemerlerimiz gördüğünüz gibi. Tabii bunlarda şey yok. Isofix bağlantısı yok arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle öne doğru bir gelelim. Ön tarafı şöyle güzelce bir çekelim. Ürünleri bir gösterelim. Bakın hiçbir yıpranma, aşınma yok. Biraz temizlik ister ama onun dışında hiçbir problemi yok arkadaşlar. Arabanın boyasını, iç, evet ve iç plastikteki kaliteyi görüyorsunuz. Yani aşınma çok fazla söz konusu değil. Teybin olduğu yer artık yaşından ötürü ufak tefek oluyor ama onun dışında kozmetiği gayet başarılı.
Teyip de orijinal zaten aracın.
Evet efendim.
Teybi de orijinal zaten aracın.
Teybi de orijinal. Evet arkadaşlar bakın koltuğumuzda da koltuk sırtlık ayarını buradan yapıyoruz. Hatta şöyle bakın koltuğun kozmetiğinin ne kadar iyi olduğunu şöyle size göstereyim arkadaşlar. Şurayı da göstereyim. Bu araba 2005 model. Evet şuradan arkayı da size göstereyim. Tavanları bu şekilde size temin dışarıda bahsettiğim arkayı gösterdiğimdeki aydınlatma gördüğünüz gibi yanıyor. Evet hemen şurada bir Cebimiz var. Bu Doblo'larda meşhur. Evet. Ve arabanın bu arada jant kapakları da orijinal arkadaşlar. Daha böyle değişmiş bir şey yok. Tabii aynalarımız gördüğünüz gibi manuel. Yani şöyle içeriden size ön tarafı da göstereyim. Bak içi bu şekilde göstergelere varana kadar cincik gibi deniyor ya, gerçekten öyle. Bünyamin'cim mikrofonunu açtık. Şimdi senden ricam, hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkürler abi, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim ben de. Bu arabayı nereden buldun kardeşim?
Bu arabayı bir arkadaşımdan aldım.
Evet.
O da ilk sahibinden almış.
Abi müthiş muhafaza edilmiş.
Yaklaşık 3-4 ay kullandı benim arkadaşım.
Evet.
Bir ihtiyacı vardı, onu giderdik.
Tamam.
Dolayısıyla araç bize geçti. O da komşusundan almış.
Yalnız araba müthiş muhafaza edilmiş abi.
Arabayı normalde ben çok almazdım bu tarz araba ama arabayı görünce hemen getir dedim.
Evet. Yani gerçekten helal olsun. Kullanan kişi çok güzel bakmış abi. Ki bu tarz arabalar genelde çok yıpranıyor abi.
Evet.
Çok yük, ya yük taşıyor ya yol yapıyor. Yani gerçekten çok yıpranmış oluyor ama yani gerçekten maşallahı var yani.
Arabanın.
Pazarlayacağız arabayı ya. Evet.
Hayır, bir de yürüyende de hiçbir ses yok arabanın.
O birazdan kullanırken zaten duyacaklar. Abi bu motoru bir çalıştıralım.
Açalım mı kaputumuzu?
Aracımızın motoruna bir bakalım. Evet. Önce kaputu bir kaldırıp motoru görelim, sonra çalıştıralım. Evet.
Uzun bir çubuğumuz var. Olmazsa olmazımız.
Vallahi bende 2021 Lancia Egea var. Onda da öyle.
Olmazsa olmazımız.
Yani yenileri bile öyle. Evet. Şöyle bakalım motora. Evet arkadaşlar. Motoru görüyorsunuz.
Bu arabaya biz motor temizliği yapmadık.
Bu şekilde yani.
Bu şekilde geldi.
Yine bu ufaktan silmişsin canım. Hepten de şey değil mi?
Yo, öyle şey, hava tuttuk.
He? Ha, hava tutulmuş. Tamam.
Başka bir şey olmadı bizde.
Okey. Şöyle farlarımızı da gösterelim. Halojen farlar. Şöyle altta da sinyal ve sis.
Orada sinyalimiz ve sisimiz var.
Hemen şöyle bu tarafa da gelelim. Yani bakın arkadaşlar farlara 10 numara. Bir solma. Çok ciddi bir solma, kararma yok. İsteğe göre, yani isteğe bağlı temizlik yapılabilir. Onun dışında evet.
İsteğe bağlı.
Onun dışında bir problemi görünmüyor. Bünyamin'cim arabayı bir çalıştıralım sana zahmet.
Tabii.
Ben şöyle tutar mısın?
Tabii.
Şöyle mikrofonu yaklaştırayım. Dinleyin. Ya bu kapak ötüyor abi. Bunu tuttuğun zaman bak hiç yok. Bak. Evet.
O da yılların vermiş olduğu plastik aşınması falan.
Artık o kadar olsun. Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
Metin abi yağ çubuğunu çekelim.
Yağ çubuğunu bir çekelim arkadaşlar. Şöyle.
Bence görünüyordur.
Gördüğünüz gibi herhangi bir üfleme yok. Bir de şu yağ tapamızı açalım. Ben şöyle alayım.
Açamadım.
Evet.
Ya üstünde beyaz. Biraz da çekiniyorum.
Tamam. Çok zorlama. Biraz üstünde kalsın. Aynen.
Açık şu an.
Bırak abi üstüne. Üstüne bırak. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle fırlatma yok. Bir sıkıntı yok. Evet.
Kapatıyorum.
Tamam. Kapatalım abi. Dediğim gibi bu bizim göstermemiz. Siz gene de içinize sinmezse aracı istediğiniz ustaya, ekspere gösterin. Evet. Kapatıyoruz.
Kapatıyoruz.
Sürüşle videomuza devam ediyoruz. Evet, aracın kilometresini göstermeyi unuttuk. Şöyle kilometresini de gösterelim. 167.031. Kayda geçmiş olsun.
Güzel.
Evet, çok güzel. Evet, şimdi sürüşle devam ediyoruz. Evet, şimdi aracın içine geçtik.
Evet.
Aracımızda klima var dedik. Şöyle klimamızı aktif edelim. Gördüğünüz gibi ışığı yandı. Soğumaya başladık. Evet abi. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Oo, bu ne? Şöyle vereyim sana abi şunu. Evet.
Tuttum abi, bu ben.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Abi sadece şu debriyaj pedalı yağlanacak. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bunu da yarın yağlatalım.
Bu ne? Fısır fısır.
Hatırlıyor musun? Bir Kangoo çekmiştik aynı renk.
Evet.
O da çok güzeldi.
Abi o da güzeldi ama bu bildiğin
Bu şahane.
çok başarılı abi. Gerçekten inanılmaz başarılı. Arkadaşlar arabayı dinliyorsunuz. Bakın bu gittiğimiz yol bozuk. Abi bu yaşa rağmen arabadaki bu sessizlik ve motorun şıkır şıkır vites geçişleri falan. Harika.
Sanırsın 3 yaşında araba.
Vallahi bak. Çok başarılı. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Direksiyon.
Küllüğümüz hiç kullanılmamış bak.
Bakayım.
Lütfen.
Evet. Şöyle söyleyeyim. Direksiyon bir kere çok ağır değil. Direksiyon falan arabanın çok hoş. Görüş mesafesi, görüş alanları falan 10 numara. Görüş açılarınız çok iyi. Bak klima açık olmasına rağmen arabanın gerçekten performansı çok başarılı ve çok şıkır şıkır ya. Şaşırttı beni şu anda.
Adam bakmış arabasına.
Vallahi bakmış. Bu arabada beni rahatsız eden tek şey abi pedal. O gıcırdama, başka hiçbir şey yok.
Mis. Koltuklar 10 numara. Arkadaşlar koltuklarda ne bir, evet, ne bir çökme, ne bir yırtılma, ne bir deformasyon.
Kavruyor bir de koltuklar. Bu çöktü.
Hiçbir şey yok. Evet. O yani olabilir. Onu biraz daha sıkmamız gerekiyor.
<laughs> Sıktım bakalım.
Evet. Vallahi onun dışında arabanın her yeri pırıl pırıl.
Şimdi oldu galiba.
Kayış durumu falan ne durumda bu arabanın kayışları falan?
Hepsi yerini değişti.
Hepsi yeni mi?
2000 kilometre önce.
2000.
Bakım evrakları da hatta dükkanda.
Tamam. Arkadaşlar şöyle görüyorsunuzdur, belki kameraya çıkmıştır. İki tane şöyle taş izi var camda.
Ama camımız orijinal.
Ama cam orijinal. Ve aracın bütün camları orijinal arkadaşlar. Camlarda değişme dahi yok. Abi o kadar keyifli ki. Fısır fısır ya.
Bu arabayı bir amcamız almış işte.
Maşallah. Evet.
Ondan benim arkadaşıma geçiyor.
Tamam. Sen
Arkadaşımdan da ben alıyorum. O da yanlış olmasın ya 3 ay kullandım dedi ya 6 ay kullandım dedi arabayı.
aktif.
Aktif.
Klima bu arada buz buz.
<laughs> Camımızı açamıyoruz.
Klima buz.
Şu an için.
Kamera var, açamayız. Yani araba yıkandı, şimdi camı indirirsem batıracak. O yüzden camlar da aktif arkadaşlar. Sıkıntı yok. Cam düğmeleri burada. Sis düğmeleri burada. <laughs> Çok keyifli. Güzel. Beğendim.
2 gün sende kalsın abi bu araba.
Vallahi kalsın, bir hafta sonu yapamam ben bunu. Ben beğenmediğim arabaya kolay kolay bu kadar övgü vermem aga. Bak ciddi söylüyorum ama gerçekten o yaşa rağmen arabanın bu kadar başarılı olması beni ciddi şaşırttı yani.
Araba bir geliyor, bagajda mutfak.
Kömür taşıyacağız ya. Odun kömür işi var abi.
Ha tamam, o zaman olur.
Ha, biliyorsun doğalgaz çok pahalı artık. <laughs> Odun kömür alacağız.
Evet.
Direksiyon yukarı aşağı hareketli.
Aşağı yukarı oynuyor. Aynen.
Şey yok zaten.
İleri geri yok.
İleri geri yok.
O yıllarda da bir ticari arabaya göre iyi.
Peki bu koltukta var mı yukarı aşağı?
Yok.
Yok, sadece sırtlık ve ileri geri.
Sırt ve ileri geri.
Vallahi arkadaşlar alacak kişiye şimdiden söylüyorum, hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullansın. Gerçekten bu araba 10 sene daha eğer bu titizlikle kullanılırsa bir 10 sene daha götürür. Çok net. Çünkü
Arabanın bütün muayene evrakları da sıfırlığından beri mevcut.
vallahi helal olsun.
Hepsi burada dosyada.
Abi motorun zaten sesinden saat gibi ya.
Arabanın ne olduğu ortaya çıkıyor.
Evet. Hiç yorulmamış yani. Yorgunluk yok arabada.
Şimdi diyebilirsiniz ya satılık ya bu kadar işte övüyorsunuz ediyorsunuz. Vallahi öyle değil arkadaşlar. Bakın inanın bana. Beni takip edenler bilir. Samimiyetime inanın. Gerçekten yani geldiğinizde inşallah gelin görün, canlı görün, bir binin. Vallahi billahi <laughs> ne dediğimi anlayacaksınız. Çok güzel. Ben normalde YouTube dışında arkadaşlar inanın haftanın 6 günü sürekli yollarda olan işim icabı sürekli seyahat halinde olan biriyim. Çok araba değiştirdim. Sayısı yok. Yani 28 seneyi bitirdim bu arada pazarlamada. Pazarlama işi yapıyoruz. Bak şu rampayı çıkalım abi. Şurada hoş. Yaşım bu arada 50'ye 2 kaldı. Biraz gencim yani.
Gençsin bence abi. Hatta abi bile demesek olur, o kadar gençsin.
Teşekkür ediyorum. Bir de tıraş olsam sen o zaman gör. Öyle diyorlar ya, bir de tıraş olsam.
Hı.
Arkadaşlar
3 yaş daha atarım.
benden bu kadar. Aracı sürdük, aracı gösterdik, anlattık. Bu araç satılık. Şu anda araba piyasasının durumu belli. Fiyatından da bir bahsedelim. Bünyamin kardeşim, ne istiyoruz bu aracı?
Bu araca normalde bu fiyatlar olmaz da piyasalar durgun bu aralar.
Evet.
370 diyoruz ama yine gelene güzelliğini yapacağız.
Evet. Bizim hatırımıza, bizim hatırımıza. Evet arkadaşlar, 370.000 TL. Gerçekten bu temizlikte bu rakama varsa bakmadım. Bakacağım.
Bak abi.
Varsa gelin. Tutun elini, koparın bu adamın kolunu ya. Bir pazarlık yapın. Bizim de hatırımız var.
Bir de pazarlığı severim ben.
He tamam işte abi. Pazarlık, sünnet bir şeyler yapılacak arkadaşlar. Hepinizi bekliyoruz. Gelin, inceleyin, bir bakın, görün. Sana nasıl ulaşacaklar kardeşim?
Bana sahibinden.com'dan ulaşabilirler.
Tamam.
Instagram'dan ulaşabilirler.
Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Benden de ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar siz en güzeli bana yazın. Ben size direkt evet Bünyamin kardeşimin telefon numarasını vereyim.
Siz Metin abiden ulaşın.
İrtibata geçin. Çünkü öbür türlü biz artık biliyorsunuz ben numara paylaşmıyorum. Gecenin 3'ünde. Lütfen yanlış anlamayın. Onları böyle ayırıyorum yani. Abi oturuyor adam. Gecenin 3'ünde videoyu izliyor. Zannediyor ki videoyu yapan da oturuyor. Ya öyle bir durum söz konusu değil. <laughs> Aracın sahibi de oturmuyor arkadaşlar. Yani o saatte arıyorsunuz. Aranıyor. Sizleri tenzih ediyorum. Lütfen yanlış anlamayın. Evet, o yüzden Bu dediğimi yanlış anlamayın. O yüzden numara vermiyoruz.
Bir de hafta sonu çok arayan oluyor.
Abi makul saatler var. Sıkıntı yok, aranır. 2 nedir abi? <laughs> Ha? 1 nedir? 2 nedir?
Ramazan'da çok yaşadık bunu.
3 nedir? Yani o yüzden evet.
Ramazan'da çok yaşadık.
Abi şıkır şıkır ya. Çok güzel. Alana hayırlı uğurlu olsun.
Abi biz bunu paket yapıp sana vereceğiz galiba.
Keşke. Vallahi çok güzel. Kardeşim teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Arkadaşlar buraya kadar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir de abone olup beğenme var. Ücret istemiyoruz. Destekleriniz önemli. Bunun gibi videoların daha gelmesini istiyorsanız lütfen destek verin. Yorum yazmayı da unutmayın. Yorumlarınız da önemli. Ben elimden geldiğince artık araba videolarına da karavan videolarının yanına iliştirip iki tarafın da gönlünü almaya devam edeceğim.
Arada da motor çekelim abi.
Motor videolarını da yapacağız. Abi tekne videolarına başlayacağız. İnan zamanım yok. Teknelere başlayacağız arkadaşlar. Tiny House videolarına başlayacağız ama
Geçen bir tane ATV'm vardı. Tam senlik çekmelikti.
işte yoldayım.
Verdik.
Bir hafta sonum var.
Evet.
Fuar oluyor. Fuara gidiyorum.
Maalesef senin de zaman sıkıntın var.
Durum bu. Arkadaşlar sevgiyle kalın. Sağlıkla kalın. Hepinizi kanalıma bekliyorum. Abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.